Ağırlıklı olarak teknoloji şirketlerinin yer aldığı Nasdaq borsasında 100'den fazla İsrail menşeili şirket yer alıyor. Bu da İsrail'i Amerika ve Çin'den sonra dünyanın en çok teknoloji şirketi olan 3. ülkesi yapıyor. Ancak unutmayın, Çin'in nüfusu 1,5 milyar, Amerika'nın nüfusu 330 milyon, İsrail'in nüfusu ise sadece 9 milyon. Bu tabloda Amerika'nın ve Çin'in nüfuslarını göz önüne aldığımızda İsrail makası hayli açmış görünüyor. Bu küçük ülke Birleşmiş Milletler Gelişmişlik Endeksine göre 187 ülke arasında 19. sırada yer alıyor ve çok gelişmiş ülkeler kategorisinde bulunuyor. Türkiye'yi merak ediyorsanız 54. sıradayız. İsrail 1400'ü 2015 yılında kurulmakla beraber toplamda 5500'den fazla yüksek teknoloji girişimini bünyesinde barındırıyor. Peki nasıl?